Merhaba arkadaşlar, Oyun Esnafı kanalına hoş geldiniz. Galatasaray-Alanyaspor karşılaşması yarın oynanacak ama biz şimdiden bu karşılaşmayı FC 25'te deneyimledik.
Çok güzel bir görüntü. Rams Park'ta Galatasaray Alanya'yı konuk ediyor.
Hepinize iyi seyirler.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. 1 numara Fernando Muslera, 23 numara Kaan Ayhan, 6 numara Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 8 numara Kerem Demirbay, 22 numara Hakim Ziyech, 53 numara Barış, 10 numara Dries Mertens ve 45 numara Victor Osimhen.
Karşılaşmaya başlıyoruz. Kapattık. Bu arada arkadaşlar simülasyon modundayız. Daha gerçekçi bulduğum için simülasyon modunda oynuyorum açıkçası. Ama şu var, yani çok da hayal ettiğim kadar gerçekçi değil. Ama diğer formattan daha gerçekçi diyebilirim. Şimdi Kahan, Hakim Ziyech. <laughs> Osimhen, Osimhen. Osimhen tam zamanıydı. Tam zamanıydı. İyi kapandı. Ziyech. Barış Alper. Kerem Demirbay, Mertens. Hakim Ziyech. Victor Osimhen. Victor Osimhen aldı. Victor Osimhen. Harika bir kurtarış. Çok iyi vurdu Osimhen de. Hajradinovic iyi şut atabilen oyunculardan birisi. Müdahale geldi ama Muslera. Fernando Muslera çıkarttı. Alanya baskıyı kurdu. Sadece iki kişi geride kaldı Alanya'da. Bu şut Fernando Muslera'dan çok önemli bir kurtarış. Hakim Ziyech, Mertens. Mertens'ten Osimhen. Osimhen. Osimhen, Hakim Ziyech. Çok dar bir açı. Hakim Ziyech vurdu. Daha önce Kerem Demirbay'ın golü vardı orada. Abdülkerim, Gabriel Sara, Barış Alper. Barış Alper. Şimdi Jakobs. Osimhen vuruyor ve gol. Galatasaray golü buluyor Osimhen'le. Alanya karşısında ilk yarı biterken 1-0 öne geçti Galatasaray. Gol Osimhen. Osimhen'in golü işte burada, top kontrolü, açı düzgün, sert ve düzgün bir vuruş. Galatasaray'a golü getiriyor. Mertens'in asisti. Galatasaray'ın bugünkü ilk golü. Victor Osimhen.
Osimhen. Tekrar Osimhen. Araya koşu. Barış Alper. Barış Alper. Galatasaray içeri atlıyor 2-0. Gol Barış. Mertens'in ikinci asisti. Galatasaray'ın ikinci golü. Barış Alper'in ilk golü oluyor. Alanya karşısında bugün. Çok rahat geldi Galatasaray. İlk golden sonra Sara, Barış Alper denedi. Kaleci Ertuğrul. Artık bir Icardi'yi o da oyuna atalım yani. Batshuayi de daha böyle bir içeriye girsin değil mi? İç forvet aynen. Hücum yap aynen. Aynen Batshuayi. Aynen şu topu Barış Alper. Şimdi İsmail Jakobs. Mertens. Barış Alper. Mauro Icardi'ye. Mauro Icardi çaprazdan kaleyi denedi. Ertuğrul. Gabriel Sara. Michy Batshuayi. Sara. Mertens. Gabriel Sara! Müthiş vurdu Gabriel Sara. Topu ağlara gitseydi gerçekten çok güzel olacaktı ya. Yelert'in oyuna girme vakti geldi. Berkan idare eder orada ya. Mertens yerine de Yunus Akgün'ü mü alsak? Karşılaşma burada bitmez be. 20 dakika pas yaptı adamlar. Ama oyun kurmalarına da izin vermedik. Evet arkadaşlar. Galatasaray-Alanyaspor karşılaşması 2-0 bitti. Osimhen'le Barış Alper'in gollerini gördük ve Mertens'in 2 asisti var. Bakalım gerçekte oynanacak karşılaşmada bu şekilde sonuçlanacak mı? Geçen senelerde çok benzer skorları elde etmiştik bazı karşılaşmalarda. Evet arkadaşlar, isteyenler durdurup istatistiklere bakabilir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz Oyun Esnafı kanalına abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki karşılaşmada.